Ocak 2026 motosiklette vites düşürme. Vites düşürüldüğü zaman arka teker ani bir şekilde hızı düşüyor. Hızı düştüğünden dolayı öne doğru yığılmalar olabilmektedir. Bunu engellemek için ben şunu yapıyorum. Ön tekerin yani ani bir etkili bir frenle fren yapıyorum. Peşine vites küçültüyorum. Bu en son çıkan sistem yaylı fren. Daha önce başka sistemler vardı. Onları kullanıyorduk. Son dönem yaylı fren. Gaz kapat, arka fren, ön fren aynı anda. Arka fren dediğim gibi 3 esaslı, yumuşak değil hızlı bas, kitleme ama kitlemeye yakın bas. Durana dek arka frenden ayağını çekme. Gerçi burada durma olayı yok. Arka fren, ön fren aynı anda dediğim gibi işte bu yaylı freni yapılıyor. Fakat %100 agresiflikle ön fren yapılmasına gerek yok. Burada gaye durmak değil zaten. Burada gaye ani bir şekilde agresif bir frenle hızı ani bir şekilde düşürmek. Dolayısıyla %100 bir ön fren basıncına gerek yok burada. %70, %80'lik ani bir sert bir frenle hız ani bir şekilde düşürülüyor. Düşürülür düşürülmez fren bırakılıp vites küçültülüyor ve devam ediliyor.